Bekle.
Bir şey olmayacak.
Ee, polis geldi.
Neye geldi?
Bankanın önünde. Başladık biz artık, siz konuşmayın. Şimdi e, E hariç herkes yanıma gelsin.
Tamam.
S neredesin? Ses. Ses neredesin? Ses. Gelsin oğlum. Ses. Ee, sen şu şuradakini alacaksın. Biz arkadaki alacağız. Aynı anda alacağız, tamam.
Neredekini abi? Sağ taraf.
Sen karşıdakini alacaksın. Sana al deyince alacaksın.
Okey.
Tamam.
Okey. Al dedim koşuyorum.
Hadi. Tamam, siz önde takılın, şimdi haber vereceğim. Başladım Ege. Siz önde takılın, haber vereceğim size.
Ön ön ön.
Gelin bizimkiler.
Hadi bakalım.
Sezle Poy gel.
Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Ee, tamam bekle alacağız. Hadi bakalım. M dört E G.
Anam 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 anam.
M dört E G. Aa, hazır olun. Siz hazır mısın?
Hazırız hazırız haydi.
Hazır.
Açılacak kapı şimdi.
Ee,
Biraz yüksek sesle konuşursanız Özgür memurum biraz.
İçerideki duyabileceği şekilde konuşuyor.
Ben duyuyorum.
Heh, tamamdır.
Evet. Şimdi e, öncelikle duyuyor musunuz beni? Tamamdır. Bir tanesiyle takdir edersiniz ki güvenli çıkış rica edeceğiz.
Başlayayım mı?
Bekle.
Ee, diğeriyle de bir helikopter anlaşmamız olsun.
üç, iki, bir, başla.
Ne diyorsunuz? Tamam.
Hepsi abi hoş geldiniz.
Oh. <laughs> on beş saniye.
Hadi bir siyah haberi.
Hmm. Ama ben üç diye düşünmüştüm. Dakika.
Akıyor akşam akşam.
Ama on beş saniyede buradan çıkışımız bile mümkün değil.
E baktım zora sokuyorlar beni, bekle ben konuşayım.
Bir tekrar eder misin? Mümkün mü?
Ne oluyor lan? Benden bayağı para çıktı.
Yani yirmi beş saniyede merdivenden ineriz.
Benden de.
Benden de benden de.
Kimde toplayacağınız onu bir kararlaştırın.
Yok, yok. O zaman şöyle yapalım.
Bende.
Bitti.
Ee, iki elliye ne dersin?
Çıkıyorum.
Siyah.
yüz kırk bir.
Hmm.
Var mı?
Olumsuz olumsuz.
Siyah var mı siyah?
Var mı sende bir şey? Bak bakayım.
Aha.
Tamam, son, son, son bir şey söyleyeceğim.
Tamam, enti yani enti.
Yok mu yine? Vay amına.
bir yirmi.
Yok yok.
Bak bu son.
Bekle be.
Gerçekten son.
Paraları verin bana.
Evet, bir dakika yirmi saniye. Hayır.
Paraları bana verin.
Nasıl çok fazla ya?
Bir dakika.
Üçten düştüm. Tamam haydi.
E beni bekle kabul etmiyorlarsa.
Oya memurum nasılsın? Ya gördüm öyle hala sorayım dedim.
Tamam. Ver parayı.
Ne kadar? Ne kadar çıktı toplam?
Oy.
Ne kadar?
Aa, dört yüz yirmi beş bin dolar. Bu ne amına koyayım ha. Ha, dört yüz yirmi altı bin dolar hatta.
Aa lan.
Hmm.
Bu ne oğlum?
Neyse bundan zaten üç tane siyah alırız. <laughs> Amına.
Safe'lememiz lazım bak yüzde yüz.
Bir, bir düşünelim.
Para bende ona göre. Hani geldim.
Para lazım amına koyayım. Serdar sen bir tık arkada.
Aa, yok öyle değildir ya.
dur O zaman.
Öyle değildir başka.
Ha, tamam. Gel.
Aha.
Gel.
Pazarlık yapıyorum ben ama.
Mustang Raptor var araç olarak.
Var mı dışarısının infosu?
Ee, bir dakika.
Bitti mi işiniz?
on saniye.
Bir buçuk al, bir buçuk.
Arkadaşlar.
Aa.
Aa.
Ne, ne var lan? Ne, ne var?
Bit, bitti mi işiniz?
Ha bitti ha.
Şimdi nereye gitti ya memurumuz?
Ne yaptın şimdi anlaşma?
Gelecek, gelecek.
Ben geleceğim.
Son son Ha, bekliyorum.
Hemen
Tamam tamam bekliyorum.
Hadi hadi bekliyoruz. Siyah yok. Siyah yok da dört yüz yirmi altı bin dolar güzel para beyler şimdi. Tatlı para. Almamız lazım abi. Yok etmemiz lazım.
Evet. E, nerede benim pazarlık yaptığım kişi burada mı?
Hı.
Buradayım buradayım.
Evet. Ne diyorsun? Son teklif.
Son teklifi tekrar alabilir miyim?
Neymiş?
Hamdi Bey'in son teklifi bir dakika beş saniye.
Olmaz.
Hmm.
Tamam. Senin son teklifin neydi bana? bir dakika on beş saniye.
yirmi olsun, ortası olsun.
bir dakika on beş senin zaten bana önce sunduğun teklif.
Tamam. Tamam on beş olsun ya.
Tamam tamam on beş dediyse on beş olsun hadi.
on beş Tamam on beş ya.
bir dakika on beş saniye.
Evet.
Tamam on beş ya.
Anlaşıyor muyuz? Tamam.
Anlaştık tamam.
Ee, rehinelerden arkadaşlar çocuğu olan var mı arasında, evli olan?
Yok hayır.
Veya düşünen.
Turuncu kaba çık.
Hepiniz mi sapsınız? Sevgiliniz biliyor mu?
Turuncu kaba çık lan. Çık sen çık.
En kısa zamanda bir çocuk yapmayı düşünen var mı?
Çıkayım mı?
Bu çıksın bu. Turuncu kaba çıksın.
Tamam.
İlk defa ilk,
Çık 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 çık. Yok plan vurmalı değil. S M G götümüze sokacağız ama. altı S M G de götümüze sokacağız.
Tamam, tamam.
Vurmalı değil plan.
Tamam mı?
Ha.
bir dakika on beş saniye var.
Doğru.
Tekrar araca bindikten
Öbür rehine için güvenli çıkış araca bindikten sonra. Araç biraz uzak biliyorsun yakışıklı.
Tamamdır, sorun yok. Araca bindikten sonra bir dakika on beş saniyeniz başlayacak.
Aa tamam.
Ee, bu süre zarfında biraz bekleteceğiz sizi arkadaşlar. Lütfen hiçbir şekilde silah doğrultmayın. Agresif tutumda bulunmayın.
Anlaştık. Sarı saçlı. Onun elindekinde bak daha iyisi var bende. Vereyim mi? <laughs> Bari.
Selamünaleyküm.
Öyle mi diyorsun?
Aleykümselam baba.
Korktum lan bir an. Baha Seyran ikinci ayını kutlamış. Teşekkürler Bahacı, hoş geldin. İkinci olayımız, ikinci olayımız kutlu olsun.
Bir şey veriyor, bir şey veriyor. bir dakika.
Bekle, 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 Bekle.
Tamam. Dur bir sigara yakayım.
Yani dediğiniz gibi iki M dört varsa bunları vurursak çok güzel olur.
Kim bağırıyor ya?
Doğru.
Bağırmayın.
Merkez M dört mü peki? Nasıl ya?
Tank E G mi? Nasıl ya? <laughs> Tank gelir diyenler beş yazsın. <clears throat> Tamam, tank geliyor o zaman.
Çıkabilirsiniz. Rehine sol tarafa.
Teşekkürler. Rehine sol tarafa.
Rehine sol tarafa.
Almadılar.
Çıktık biz.
Çıktık.
Dört tane araç var, en önde Raptor var.
Beni dinle.
Dikkat.
Beni dinleyin. Arabanın içindekiler silahınızı alın, unutmayın.
Emin misin? İnerken silahla mı inelim?
Sezer, Sezer sen hatta silahını direkt şu an eline al.
Dikkat et sen.
Şu an elimde benim zaten.
Tamam, sıkıntı yok. Devam o zaman o şekilde.
Sakin tut.
Ee, onun dışında arkadaşlar.
Geliyoruz.
Jeneratöre dikkat edin. Jeneratöre.
Jeneratöre dikkat abi.
Abi, Hadi ya. Yapalım şu işi.
Köprüye giriyoruz tünele.
Tamam, jeneratör dikkat, tekrar söylüyorum.
Jeneratöre dikkat
Bizim inmemizi bekleyin. Direkt ateş etmeyin.
Tamam. Geri çıkarlarsa demeyin.
Jeneratör orada abi, dikkat.
Tamam.
Hızlı geç burayı. Bir araba geliyor. İki araba döndü.
Bir var arkada.
Arkamızda iki araba var şu an.
Biraz yavaş yaklaşsın.
Sakin.
Jeneratör dikkat.
Arkalayacaklar büyük ihtimal. Bir araç var arkada.
Bir araç mı var arkamızda?
Hı hı.
Hangi araç var?
Raptor. Ama şefir
Bunu, bunu vuracağız, bunu vuracağız.
Tamam vuralım.
Geldik.
İlerle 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 ilerle.
Vur vur.
Nasıl düşmedi o ya?
Düştü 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 düştü. Geri çık geri çık.
Bas bas bas.
Geri geri.
Bas lan bas.
Bas. Düştü düştü.
Beni vurdunuz am. Aa! Aa beni vurdular ya.
Serdar'ı safe'lemeniz lazım bir kişi.
Beni vurdular amına koyayım.
Nasıl düştün ya? Sen nasıl düşüyorsun ya? Of.
Aa beni vurdunuz amına koyayım.
Çok kötü çok kötü.
Hayır.
Çok kötü oldum lan durun.
Serdar düştü. Serdar. Serdar'ı safe'lemeniz lazım bir kişi.
Abi.
Sen nasıl düşüyorsun?
Yelekteyim yelekteyim. Abi.
Öyle çıkma öyle çıkma. M dört var, M dört sıkıyor.
Çık çık çık, arabaya coverlan, arabaya coverlan.
Gidebiliriz. Gidebiliriz. İmkan senin oradan çıkman lazım.
Al cebine anahtarı.
Tamam tamam hallettim. Bin bin bin
Abi M dört de sıkıyor.
Bin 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 bin.
İmkan araca gel, İmkan araca. İmkan araca gel.
Devam devam devam.
İmkan araca gel.
Al aracı al aracı.
Devam devam devam, Serdar bizde mecbur. Kanka öne geçerse vururum yani, yapacak bir şey yok.
Aracı al aracı.
Ben düşürdüm düşüreceğim.
Aracı al gel. Hızlı ol.
Ben orada düşürdüm.
Oğlum hızlı.
Tekerlek gitti, tekerlek. Gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Gel aşağı, aşağı
Sen hiç arkana bakma, devam.
Ulan beni siz vurdunuz var ya.
Gel gel gel. Düşme, düşme, Gel.
Kanka önümüze geçtin, yapacak bir şey yok yani. Ben bir tane düşürdüm orada.
Yapıştır. Yapıştır.
Bunlar da bindi arabaya galiba.
Çıktınız mı?
Biz tüneldeyiz hala.
Paralel takiple önümüze çıkabilirler.
Ben arabadan sıkabilirim değil mi?
Onu hallederiz, onu hallederiz de.
Lan dümdüz yardır eve. Tampon yap sen Serdar'a. Dümdüz karşıya, dümdüz karşıya.
Sol arkamızda bir araba var. Polis galiba.
İsmi.
Yo, normal bir araba.
Ne yaptınız siz?
Ee, çıktık şu an arkamızda.
Peşimizde araba var. Desteğe gel, desteğe gel, desteğe gel. Ogi'nin market, Ogi'nin market.
Bir, burası bir, burası bir.
Başka yere, başka yere geçin.
Sen sür, sen sür, sen. Soymaya geliyor bu. Çabuk gelin, çabuk gelin.
Geldik bekle.
Tamam tamam.
Jeep, S U V.
Burası ikiye geç, geçiyoruz şu an.
Burası ikiye okey.
Sıkıntı. Sen A P elinde tut.
Bizim tekerimiz yok abi.
A P elimde.
Döndü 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 düz düz düz.
Sadece Serdar.
Yok şeyden e, karşıdan.
Ben ben iki düşürdüm. İki düşürdüm ben.
Şu an yok, şu an yok, şu an yok.
Yapma.
Şu tamir etmem lazım.
Neredesiniz alo?
Karşıda araba var, karşıda araba var.
Info verin alo.
Şu an e, Kanaldayız.
Attım.
Burası ikinin altına doğru.
Kanal nere? Amına koyayım.
Konum attı, konum attı. Ben bir zırh giyiyorum.
Neresinde kanalın?
Aa, içinde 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 hadi.
Altı. Suyun içinde.
Hadi Eva, hadi, Eva.
Hadi tamir.
Tamam.
Gördük sizi.
Devam devam devam.
Tamir yok mu?
Motorda sıkıntı var ya, dur halledeceğim. Şu araba kimin? Burada dursak görürler.
Ne yapıyoruz abi, niye buraya geldiniz?
Şu tüymemiz lazım Eva, tüymemiz lazım. Helikopter var.
Ee, bu Allah'ın belası.
Helikopter gördün mü bizi?
Tamir kiti. Dur.
Abi bekle, gitme, dur dur gitme bir gitme.
Helikopter, Helikopter görmedi bizi. Burada durabiliriz.
Tamam dur burada dur.
Kapıyı kapama ama.
Bu araba kimin abi? Shifter var burada.
Tamir edin aracınızı.
Tampon yapıldı mı sana tampon?
Ya Eva bana tamir kiti verdin. Sende tamir kiti yok mu? Gözünü seveyim.
Var, tamir kitim var da motoru tamir etmiyor şu an. Sıkıntı var.
Ver bana, ver bana, ver bana.
motor, Motoru hasar almadıysa.
Al.
Abi o Serdar'ı safeleyelim, gözünü seveyim.
Serdar Anahtarı cebinden almam. Burada mısın Serdar, bizimle misin?
İnsan arabadan, in arabadan, in arabadan.
Serdar abi bizde kal.
Tamam bende anahtar var, gel.
Serdar'ı indir, Serdar'ı indir, Serdar'ı indir.
Ne durumdasınız?
Bekle.
Tamir, Tamir ediyor.
Sulu da atlattık.
Yapma bunu, yapma bunu.
Nereye gidelim çabuk söyleyin.
Siren sesi yakın.
Bir yer safe bir yer lazım.
Anahtar, anahtar, anahtar lazım.
Serdar'ı bindirin de.
Tamam.
Araç sesi var.
Serdar
Serdar'ı bindirin.
Tekrar in, tekrar in, tekrar in. Tamir olmadı, bir daha yapmam lazım. Yani şu tamir olmama olayı. Tamir kiti kırıldı.
Abi Serdar'ı bindirsene Eva.
Araç tamir olmuyor, araç tamir olmuyor.
E, tamir kitim var mı? Aytekin, Tamir kiti. Tamir kiti.
Bana ver. Ben ben son
Bir tane var, onu da verdim.
Abi ya, abi.
Bir şey diyeceğim. Benim arkamdakiler bana çok kötü sıktılar bu arada.
Ee, bölünsek üçe. Biri Serdar'la Şefter'e geçse.
Şefter'ı mı alacağız abi Bence ihbar falan gider şimdi.
Serdar ben seni götüreyim mi direkt ya? İyi misin Serdar?
Gerek yok abi. Direkt e, gidelim bu şekilde.
Ben, ben Serdar'ı götüreyim mi ya direkt?
Hayır.
Neyle?
O zaman dört kişilik arabayı bırak bize.
Nereye götüreceğiz?
Şurada bir yerde saklanalım ya.
Tamam tamam. Ee, Sultan'a biz geçelim, gel sen.
Lastik okey.
Siz gidin direkt.
Ee, bir şey olursa hemen bize konum biz size.
Şey alsana sen. Eva in aracı. Araç.
Eva para, onunla çok dikkat etmen lazım.
Sen gel bu aracı al.
Eva gel. Serdar'ı bindir ilk önce. Tamam mı? Sonra yanıma gel, aracı al. Bizi çek. Gerekirse çatışacağız tekrar.
Hadi.
Bence çatışmayalım, bir tane su vardı peşimizde.
istiyorsan.
Kolluyor olabilir.
Babacım ne yapayım yani?
Eva'yı e, Eva en azından highway'e çıkana kadar.
Eva biraz bekle sen.
Eva seni safe bir yere götürelim. Gel. Yaklaş. Seni safe bir yere götürelim ilk önce. Bırakalım sizi.
Burası iyi değil mi şu tam şu köprü altı ya?
Ormana götürelim abi.
Orman. Gel. Gel.
İşaretledim, ormana git.
Lan nasıl çıkacağız?
Çık soldan. Aman
Araba
Gel gel biz de gel gel biz.
Bekle bekle bir dakika yavaş.
Abicim kıyamet
Sakin abi, herkes
Sakin abi, herkes konuşmasın.
Sakin olmayın şu anda. Gayet kıyamet koptu amına koyayım. Şey yapın işte.
Bayağı düştük. Bayağı vurduk orada da.
Görürseniz araba. Evet bayağı vurduk yani.
M dört olmasa hepsine vurduk orada. M dört çok kötü abi.
M dört yok etti ya.
Yok etti, yok oldu.
Ben iki düşürdüm orada da.
Sakin.
Eva, Eva gel, gel dur sağdan çık, sağdan çık, sağdan çık. Çık çık. Şuradaki eve saklayalım Eva'ları. Arabayı da alalım.
Abi.
Amına
Bir dakika, bir daha.
Amına koyayım, bir dur Eva.
Durmuyorsun ki sen bana çarpıyorsun.
Bir dur ya.
Tamam sakin sakin.
Takip et, takip et. Arabayı bize bırakıyorsun Eva.
Baba, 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 baba.
Olmaz, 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 olmaz.
Devam devam devam.
Ne oldu?
Devam,
Devam et, devam et.
Devam et, Gel bizde.
Gel bizde. Neredesin sen?
Neredesin sen? Gel.
Gel.
Yukarı gel.
Düz devam et.
Arkandayım, geliyorum.
Düz devam. Sağdan gitsene abi. Sağdan git. Şehir dışına çık böyle. Ormana bir yere gidelim.
Sür şu, şu işaretlediğim yere doğru sür. G P S'ten bak. Git işte.
Biz çıkalı ne kadar oldu?
Hiç bakmadım ben.
Ben de bakmadım.
Serdar'ı tedavi ettirmemiz lazım.
Chat kaç kişi çıktık abi biz?
Arayayım gelsin.
Kaç kişi çıktık abi?
Dur abi Serdar'ı bırak şimdi bir dakika.
Jetli, jetli.
Serdar'ı tedavi ettirsek bile şu an bir işe yaramaz. Tamponu yaptıysanız dayanır o.
Olsun oğlum, Yani şu an. Kötü, kötü olmasın yani.
Devam et kanka buradan.
Serdar'ın canı daha önemli oğlum benim için.
Ay sen duyar kasacak vakit.
Nasıl ki durumu? Çok mu ağır?
Yani çok kötü değil, tampon yaptım.
Gir sağdan bir yerden aşağı doğru in. Sağdan gir.
Ara, Arabayı da alacağız Eva'nın altından. Ona göre.
Şu ağacın dibine yatsın o zaman.
Yok bu ağaç değil, bu ağaç değil.
Aşağıya aşağıya.
Sol bak, sol taraf bak, tam solumuz. Kalabalık ağaçlar var, gördün mü?
Gördün mü?
Eva,
Eva tam solumuzda kalabalık ağaçlar var, gördün mü? Oraya git.
Burası mı?
Tam solumuz bak, üst taraf. Yola yakın olan taraf. Bir sol daha yap. Eva, neredesin?
Eva neredesin?
Ağaçların oradayım.
Okay.
Buraya gelsin yatsın.
bizim buraya gel, buraya.
Bizim, buraya, gel, bizim buraya. Konum, Konum atıyorum sana.
Konum.
Helal doktor. Kanka şu an.
Abi kötü olan bir çeki düzen versin kendine. Aslında, gemi,
Aslında gemi, vardı. A B C'nin yaptığımız.
A B C gemisi, evet.
Aynen oraya gidelim mi? Orası daha safe bence.
Abi gerek yok.
Bu da kalsın.
Üzüme giden olur, Cart olur, curt olur.
kalsın.
Eren bizim oradan mı gidiliyor amına koyayım ya?
Ne bileyim oğlum ya.
A B C zaten şu an tam altımızda abi.
Aynen, tam altımız.
Tamam o zaman oraya koyalım.
Oraya gidelim.
Oraya, gidelim.
A B C yapmaya gelen olursa.